Merhaba, iyi haftalar diliyorum. Bir dolar T L videosunda daha karşınızdayım. Geçen haftayı on dört seksenler civarında kapamıştık. Yeni haftaya başlarken de benzer rakamlardan başlayacağız. Önemli konular, önemli gelişmeler var. Biraz onlardan bahsedeceğiz. Şimdi on dört kırk beş desteğimiz, on dört doksanda direncimiz. Bu haftada yine bu bandın içerisinde kalırsak hareketin daha sığlaştığı bir noktaya doğru gidebiliriz ama benim beklentim bir on beş T L üzeri denemesi olacaktır. Kalıcı olur mu bunu göreceğiz. Çünkü cuma günü yapsaydı riskin daha fazla olduğunu söyleyebilirdim ama şu anda cuma günü yapmadığı için en azından bu bandın üzerine çıksak bile tekrardan haftayı içerisinde kapatabiliriz diye tahmin ediyorum. Çünkü grafiklerde böyle bir hazırlık görmüştüm. En azından o grafik tamamlanır mı diye beklentiler içerisindeyim. Şimdi Ukrayna-Rusya savaşında özellikle açıklanan sözlerde barış sinyalleri veriliyor ama tam bir gerçekleşme karşımıza çıkmıyor. En önemli konulardan bir tanesi bu savaşın barışa dönebilmesi. Diğer konu ise Amerikan heyetinin Türkiye'de ticaretle ilgili, özellikle de yatırımlarla ilgili ticaret heyetinin burada olmuş olması, bizim heyetimizin de Amerika'da olmuş olması. Yani bizim daha önce yüz milyar dolar hedefi olarak başlattığımız ama hiçbir zaman gerçekleşmeyen, şu anda ise Rusya sebebiyle bir anda yeniden Türkiye'nin önemli olduğunu anlayan Amerika'nın Türkiye'ye heyet göndermiş olmasının önemli olduğunu görüyorum. Yani aslında buraya bir yatırımcı çekebilmek için fırsatları var ama yatırımcı çekmek sadece bir şeyle olmuyor. Biliyorsunuz bu konuyu S dört yüz konusuna bağlayabilir yine Amerika. Yine tıkanabilir. Çünkü bu gelişmelerde basında okuyoruz. Özellikle New York Times'ta duyduk. Yani sonuç itibariyle Türkiye yine Rusya-Amerika arasındaki çekişmeye de kalmış olacak ve buradan da kendisine bir fayda sağlayabilir mi? Bunun çabasında olacak diye ifade edelim. Şimdi on dört doksan direnci önemli. on dört doksanın üzerinde haftalık kapatmak önemli. Yani eğer üzerinde kapatırsa ilk önce on beş seksen sonra on altı buçuk olabilme ihtimali var. Ama kapatmadığı müddetçe bandımız yine on dört on, on dört doksan diye ifade edelim ve şimdi gelin hep beraber grafiklerde birlikte inceleyelim. Evet, haftaya başlarken özellikle on dört seksen dört rakamının günlükte direnç olduğunu biliyoruz. Yani on dört seksen dördün bir bant üst noktası olduğunu ifade edelim. Yani on dört kırk beş ile on dört seksen dördün arasındayız günlük grafikte. Yani şuranın içerisindeyiz kısacası. Burada on dört seksen dördün üzerinde günlük kapatmaya başlarsa ki görüldüğü gibi uzun zaman kapatamadı. Yani bir haftalık bir süreçten bahsediyorum. on dört seksen dördün üzerinde kapatamadı. Eğer kapatmaya başlarsa bilin ki artık on beş yirmilerden bahsedebileceğiz. Hatta on beş otuzlardan bahsedebileceğiz diyelim. Ama şu anda henüz daha bunun netleşmediğini ifade edelim. Şimdi on dört seksen dörtten daha önce de ifade ettim. on dört kırk beşlere kadar bir geri çekilme olabileceğini, bunu başardı. on dört kırk beşlerin altı için henüz erken olduğunu görüyoruz. Çünkü Merkez Bankası'nın faiz artırmaktaki niyeti henüz ortaya çıkmış değil. Özellikle yurt dışında yabancılarla görüştüklerini biliyoruz ama bu görüşmelerin sonucunda Türkiye'nin adım atmasıyla ilgili herhangi bir açıklama görmüyoruz. Yani özellikle hem N A S'tan da bahsedilmiyor hem de aynı şekilde yabancıları nasıl Türkiye'ye çekeceklerini, cezbedecekleriyle ilgili bir açıklama da duymuyoruz. Yani sonuç itibariyle ortada kalmış durumda henüz durumlar.
Şimdi aylık grafiği uzun zamandır değerlendirmiyordum. Aylık grafiğe bir bakalım. Bakın burada hatırlarsanız on buçuğun destek olacağını, buranın altının olmadığını ifade ettiğim zamanlarda şu nokta. O zaman da şunu konuştuk. Dedik ki on üç buçuk civarına gelir, on iki buçuk on üç buçuk bandında oturur bu sistem diye. Ama burada yatay giden sistem savaş sebebiyle bozuldu. Şimdi savaş sebebiyle bozulan durumda şu üçgenin içerisinde olduğumuzu bir önce görelim. Bakın şu üçgenin içerisindeyiz. Bunun alt noktasının on iki buçuktan geçtiğini, tepe noktasının ise on altı buçuktan geçtiğini görüyoruz. Yani önümüzde tam beş ay boyunca bu aralığa sıkışabilme ihtimalimiz var ki gitgide de daralacak olarak ifade edelim. Ve ardından şu noktada karar vereceğiz. Yani beş ay sonunda karar vermiş olacağız. beş ayın sonunda artık ya yukarı daha sert hamle gelecek ya da aşağı yönde kırılma yaşanacak. Bu sefer yeniden aşağı yönlü hareket gelecek. Peki aşağıda bu hareketi getirecek durum ne? Seçim kararı alınabilir. Yani seçim kararı ile ilgili bir gelişme olabilir. Bu ancak bunu aşağı yönlü getirebilir ya da faiz artırımı ile ilgili karar gelebilir. Bu ikisi içerisinde de beş aylık süremiz olduğunu en azından bu grafikte, aylık grafikte görüyoruz. Aylık grafikteki bu durumu değerlendirdiğimizde bandımızın on altı buçuk maksimum olduğunu, dibimizin de on iki buçuk olduğunu ifade edelim. Evet, buradan yeşil ortalamaya geçersek, yeşil ortalamada destek noktamızın on dört seksenlere, on dört sıfır sekizlere yükseldiğini görüyoruz. Yani on dört sıfır sekizlerin üzerinde kaldığı müddetçe yön yukarı. Burası da aynı zamanda destek olarak çalışacaktır. Destek olarak çalışması ne demektir? Diyelim olumlu bir gelişme oldu. on dört sıfır sekize gelip buradan tekrardan güç alıp yukarı yönlü hamlesini tamamlayabilir. O yüzden on dört sıfır sekizin şu anda önemli olduğunu ifade edelim. Eğer bunun altında kapanışlar görüyorsanız da satışlar hızlanacaktır ifadesini taşır. Yani şuradaki durum gibi düşünün. En azından bunun altına geçtikten sonra uzunca bir süre görüldüğü gibi yukarı yönü denemedi. Euro T L'ye geçtiğimiz zaman Euro T L'deki durumsa biraz daha farklı bir durum. Burada da aslında piyasanın yukarı yön başlangıcını bulabileceğimiz bir nokta var. Yani on altı buçuğun üzerinde Euro T L'yi görüyorsak, buranın üzerinde kalıcılık günlük kapanışlar görüyorsak bilin ki on yedi seksenlere hamle başlayacaktır. Buranın üzerine geçmediği müddetçe dolarda yeni bir atak beklememek gerekir diye düşünüyorum. Yani dikkat edeceğimiz rakam aşağı yukarı on altı buçuklar diye ifade edeceğimiz Euro T L rakamı. Bu rakama dikkat ettiğimiz sürece yukarı yönün başlamasını kaçırmamız çok zor diye tahmin ediyorum. Aynı saatlerde altın videosu yayında, onu da mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Görüşmek üzere.